Benim ismim Rıfat Özman, motaş personeliyim. beş senedir Motaş'ta çalışıyordum. Birim amirlerin bana tuttukları sahte tutanaktan dolayı, personel müdürüm boş vermesinden, genel müdürüme dilekçe verdim, beni çağırmadığından, dinlemediğinden dolayı bu arkadaşlarımla şikayetçi, şikayetçiyim. Evraklarımda burada bana tutulan sahte tutanak var. Bana tutulan şey, çalışma çizelgem var. O adam bir Mayıs'tan on altı Mayıs'a kadar benimle çalışmamıştı, bana tutanak tutan şahıs. on Mayıs'ta da ben hafta iznimde evdeyim. Bana tutanağın tutulduğu gün.
Size ilk e, mobbing ne zaman başladı Rıfat Bey?
Şubat, Şubat'tan başladım. Şubat'tan bu yana benden uğraşmaya duruyor.
Şubat iki bin yirmi bir.
Evet.
Nasıl başladı mobbing?
Tehdit edilerdi. Selahattin Gürkan akrabam, Selahattin Gürkan'la e, hakaret edilerdi bize, küfür edilerdi, e, kapı şurada diye kapı bize gösterirlerdi. O şekilde tehditler gö- görüyorduk iş yerinde sorumlumuzdan.
Yani siz
Bunu birim e, yıkama sorumlusu.
birim sorumluluğunuz alın. Evet.
Bundan dolayı genel müdürümüze toplu olarak arkadaşlar gittik. Genel müdürümüz bizi yardımcısına e, gönderdi. Yardımcısı bizi dinledi. Genel müdürümüz geldi, toplantı yaptı. Bunları yapma etmek, kesinlikle böyle bir şey olmasın hesabı yaptığı halde bile boş verdi. Tekrarında devam ettiği için biz genel genel müdürüne ulaşmaya gitmeye çalıştık. Genel müdürümüz bizi çağırıp dinlemedi.
Yani size ilk tutanak ne zaman tutuldu?
İlk tutanak Şubat'ta, on bir Şubat'ta bana tutuldu.
Gerekçesi neydi?
Ben görme engelliydim. Görmedim işten dolayı bana tutanak tuttular.
Şu tutanak mıydı? Şunu gösterir misiniz kameraya?
Evet. İlk tutanağım Şubat'ta. Görme engelliyim. Görmedim işten bana tutanak tutuldu. O da genel müdür yardımcım. Görme engelli olduğum için sıkıntı yoktur dedi bu adama. Görme engelli dedi. Görmedi işten dolayı tutanak tutmuşsun dediler. Bunda bana bir ceza vermediler.
O tutanağın sebebi sizin e, otobüsleri iyi yıkamadığınızdan dolayı mı bir tutanak mıydı o?
Görmedim işlerde ben temizliği yapamadığımdan dolayı.
İyi temizlik yapamadığınızdan dolayı.
Evet.
Anladım. İkinci tutanak ne zaman size tutuldu?
İkinci tutanak on Mayıs'ta bana tuttular. Birim amirinin üstüne, birim sorumlusunun üstüne yürüdü, tehdit etti.
Onu da gösterin kameraya.
İkinci tutanak on Mayıs'ta bana tutuldu.
Ters tutuyorsunuz.
İkinci tutanak on Mayıs. on biri sekiz geçe. Bana tutanak tutulmuş. O gün ben evdeyim. Artı benim yanım
Yani tutanağın sebebi neydi? Öne bir önce onu açıklayalım.
sorumlunun üstüne yürüdüğümü tehdit ettiğimi söylediler. Benim hafta iznim. Evdeyim. Kesinlikle işte değilim. Çalışma listem de aha burada.
Gösterelim onu da.
Çalışma listem. bir Mayıs'tan on altı Mayıs'a kadar bana tutanak tutan şahıs benden çalışmamıştır. Bir gün ben de on Mayıs'ta izinliyim.
Siz de zaten izindeymişsiniz.
on Mayıs'ta izinli olduğum halde bu tutanak bana tutulmuş. Çalışma listesinde bir Mayıs'tan on altı Mayıs'a kadar arkadaşım benden yoktur. Bu bana tutanak tutan şahıs.
Anladım. Peki bu tutanakla ilgili ifade verdiniz mi?
Bu tutanakla ilgili ifade genel müdürüme gittim. Sözlü savunma vermek istiyorum. Tutanağın altında da belirttim. Genel müdürüm beni çağırıp da sözlü savunmam Cemal Bey.
Cemal Bey mi?
Cemal Erkoç'a sözlü savunma vermek istedim.
Evet.
Beni çağırıp da sözlü savunmam olmadı. Hatta on Mayıs orada olduğumu kabullendim ki beni dinleyenler yine de dinlemediler. Beni çağırıp da dinlemediler. İki tane dilekçe verdim. Beni çağır dinle hesabında. Cemal, Cemal Erkoç beni kesinlikle aldırış edip de dinlemedi.
Siz beş yıl önce MOTAŞ'a girdiniz değil mi?
Beş yıl önce engelli kadrosundan girdim.
Engelli kadrosundan mı girdiniz? Engelli kadrosuna girdiniz. Peki size niye mobbing uygulanıyor? Ben bunu anlamadım. Yani Şubat ayında ne oldu da size, sadece sizle beraber başka insanlara da başka,
Benim dışında benim arkadaşlarım da altı yedi tanesini sürgün gönderdiler. Uğraştılar, gönderdiler. İftira attılar. Aynı sorumlu iftira attı, etti, ne etti, bir tarafa gönderdiler. Ben dile de getirdim. Ben burada yapamıyorum. Görme engelliyim. Gecede çalışamıyorum. Sıkıntı yaşıyorum. Hatta iki seferinden bundan önceki sorumlu dönemde iki sefer düştüm. Gözlüklerim kırıldı. Yani şu an bu gözlüğüm bir, bir buçuk milyar. Ben gücüm yetip de alamıyorum. Ben çocuklarıma ekmek götüre, götüremeyecek dereceye gelmiş.
anladım. E, istifa ettiniz. Ne zaman ettiniz tam olarak?
İstifa etmek zorunda kaldım. Bir ay önce ettim. Ara, evet.
Bir, bir ay önce ettiniz. Yani şu anda çalışıyor musunuz?
Hayır, çalışmıyorum. Çalışmıyorum.
Anladım. Yani bu e, evinizi nasıl geçindiriyorsunuz?
Ben keyfi bir istifa olmadı. Bana mobbing tehdit olduğu için ben istifa ettim. Şu an ekmeğe muhtacım. Bankalara yüz otuz bin lira borcum var. İki tane banka borcum şu an takipte. Yani buraya, burada işi bırakmamdan banka borçlarım takibe düştü. Banka borçlarımın taksitlerimi ödeyemedim. O derece değil. Ben keyfi istifa edecek bir durumda da değilim. Ben ailemle de huzursuz olmuşum. Ailemle birbirinden ayrılacak dereceye gelmişim. Evde huzurum kalmamış. Bu şekilde gelmişim.
Hmm, anladım. Ama e, mahkemeye başvurdunuz değil mi?
Mahkemeye başvurdum.
Ne için başvurdunuz? Hem bu
Bu arkadaşlar da sahte tutanaktan dolayı iki, iki sefer Cumhurbaşkanlığına yazdım. Sahte tutanaktan cevap, cevap verdiler. Valiliğe, valiliğe bildirildi. Valilikten e, Ulaştırma Daire Başkanlığı'na, Ulaştırma Daire Başkanlığı da gereken bir inceleme yapmadı. Yapmış olsa zaten sahte tutanak olduğunu orada ortaya çıkarıldı. Daire Başkanı topu bana bu tutanağı düzenleyenler attı. Bu tutanağı düzenleyenler de sahte tutanaktan cevap verdiler. Cevap o şekilde Cumhurbaşkanlığına cevap geri dönüş oldu. Ben tutanağı on Mayıs'ta, on bir sıfır sekizde yemişim. Tutanağı dokuz Mayıs'ta çekiler, ben orada işte gözüken. dokuz Mayıs'ta ben işte olsam o arkadaş işte yok. Bana tutanak tutan şahıs.
Şubat ayında da bana tutulan tutanak sorumlum Afyonkarahisar'dan bana tutanağı tuttu. Telefon edip de tutanak tuttu. Kendisi orada olmadı halde Afyonkarahisar'dan bana tutanak tutuldu. Bunu genel müdür yardımcılığına da dile getirdiydim.
Durumunuzu anlattınız. Mahkemeye başvurmuşsunuz. Herhalde bir avukatla bu olayı yürütüyorsunuz.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nden şu anda herhangi bir isteğiniz var mı? Selahattin Gürkan'dan.
Büyükşehir Belediyesi'nde isteyen var. Bu adamlar bize te, bizi tehdit ediyor. Selahattin Gürkan arkasına sığınıyor. Selahattin Gürkan adıyla orada gezilirse, Selahattin Gürkan arkasındaysa diyeceğimiz yok. Arkasında değilse de bunlara hesap sorulmasını istiyorum.
Anladım. Teşekkür ederim Rıfat Bey.
Eyvallah, sağ olasın.